Herkese merhaba. Büyük ihtimalle insanların hayatı boyunca yalnızca beyninin yüzde onunu kullandığına dair popüler teoriyi duymuşsunuzdur. Hatta bununla ilgili filmler bile yapıldı. Örneğin Scarlett Johansson'ın oynadığı Lucy filmi ve Bradley Cooper'ın oynadığı Limitless filmi. Aslında bu mit uzun zaman önce bilim insanları tarafından reddedildi. Yine de bunu çok az insan biliyor. Şimdi size daha da ilginç bir gerçeklikten bahsedeceğiz. İnsan vücudunun işlemesi için beyne saniyede on bir milyon veri gönderiyor. Bilinçli zihnin ise saniyede yalnızca elli veri işleyebildiği görülüyor. Daha da ilginç şeyler duymak ister misiniz? O zaman hadi başlayalım. Altın havyar. Bazı insanlar gerçekten de Rusların sabah yedikleri sandviçlerine kırmızı havyar serpiştirdiğine inanıyor. Ancak gerçek hayatta birçok insan havyarı yalnızca tatillerdeki yemeklerde tüketebiliyor. Çünkü dünyanın en ünlü ürünü aslında oldukça pahalı. Ancak kırmızı havyarın fiyatı İran'ın meşhur altın havyarının fiyatıyla asla yarışamaz. Bu lezzetli ürün Hazar Denizi'nin güneyinde yaşayan ve oldukça nadir görülen albino Mersin balığından üretiliyor. Bu balığın hakları ise dünyada yalnızca bir şirkete ait. İranlı şirket Almaz. Bu lüks ürün Londra'daki Piccadilly sokağındaki bir mağazada satılıyor. bir kilogram havyar yirmi dört karat altın konservede saklanıyor ve yaklaşık olarak yirmi beş bin dolara mal oluyor. Canavar antenler. Eğer şu anda bir şeyler yiyorsanız birkaç dakika yemeğe ara verseniz iyi olabilir. Sonra uyarmadı demeyin. Bunun adı kılımsı solucan. Bu hayvan ismini ince ve uzun vücudundan alıyor. Doğada bu canlıyı görmek hiç de kolay değil. Tabii çok berrak görünen tatlı su kaynakları hariç. Burada kılımsı solucanlar sıkı bir top gibi kıvrılırlar. Ancak bu canlı ile ilgili en ilginç olan şey bu değil. Bu omurgasız organizma böceklerin vücutlarını istila ederek hayatta kalır. Ya da nadir durumlarda balık, sümüklü böcek, kabuklu hayvan ve küçük memeli hayvanların vücutlarını istila ederler. Kılımsız solucan konakçının vücuduna hala aktif bir şekilde büyüdükleri ve olgunlaştıkları larva dönemindeyken yemek yoluyla girer. Yalnızca konakçının iç organlarını kontrol etmekle kalmaz, aynı zamanda da konakçıyı su aramaya zorlayarak davranışlarını etkiler. Konakçı suya girer girmez parazit dışarı çıkar ve bu olay uzay canavarının saldırısı gibi görünür. Böcek genelde bundan sağ çıkamaz. Ve büyük ihtimalle hepinizi meraklandıran soruya gelelim. Hayır, kılımsı solucanlar insan vücudunu hedef almaz. Tembel balıkçı. Arkadaşlarınızla balık tutmak zaman geçirmek için harika bir aktivitedir. Bunu reddedemezsiniz. Tabii bunun için motorlu teknelere, özel ekipmana ve diğer hazırlıklara ihtiyacınız olmasaydı daha iyi olurdu. Balık tutacağınız yere direkt olarak havadan gitseniz ne kadar havalı olurdu değil mi? Meğer bu hiç de imkansız değilmiş. Avustralyalı iki hınzır arkadaş balık tutmaya karar verdi. Bunu yapmak içinse adamlardan birini doğruca havaya götüren, üzerinde bir oturak olan kocaman bir drone yaptılar.
Bu adamların ilk önce aracı test etmeye zahmet etmemesi de ayrıca çok ilginç. Neyse ki hiçbir kaza yaşanmadı ve yaratıcı mühendisler ödül olarak büyük bir balık bile yakaladılar. Sert yastık. Bu videoyu izlerken büyük ihtimalle ilk bakışta burada ne olduğunu anlamayacaksınız. Bu adam neden sıradan bir yastık üzerinde bir E kullanıyor ve yastığın şekli nasıl oluyor da hiç değişmiyor? Bu soruların cevabı oldukça basit. Çünkü bu yastık gerçek bir mermerden yapıldı. Ekranda gördüğünüz yetenekli adam Norveçli heykeltıraş Hekan Entan Figuras. Bu adam olağanüstü çalışmalarıyla internette ünlü oldu. Katlanmış nesneler, kumaştaki buruşukluk ve taş üzerindeki diğer detaylar konusunda oldukça yetenekli. İnsan bu yastığın üzerine yatmak istiyor. Ölümcül düello. Hayvanlar aleminde balon balığı isimli garip bir balık türü vardır. Bu hayvanlar oldukça zararsız görünür. Ancak bu hayvanlarla ilgili en ilginç olan şey yakınlarda bir tehlike olduğunda midesini su ya da havayla doldurabilmesidir. Bu arada Japonya'da lezzetli olmasıyla bilinen fugu balığı da aynı özelliğe sahiptir. Balon balığının dikenli balon balığı isimli bir alt türü de bulunuyor. Bu tür güçlü dikenleriyle benden uzak dur mesajını çok açık bir şekilde veriyor. Ancak bu uyarılar bazen gözü kara canlıların umurunda olmaz. Örneğin bu müren balığı öğle yemeğinde balon balığı yemeye karar vermiş ve anında cezasını çekmiş. Bu olağanüstü görüntüler ailesiyle birlikte Pasifik kıyılarında çalışan Tim Mayer tarafından çekildi. Devasa robotlar. Bazıları eli kulağında olan robot istilası spekülasyonlarının ancak bir deli ürünü olduğunu düşünüyor olabilir. Ancak bu videoyu izledikten sonra biz öyle düşünmüyoruz. Bu insana benzeyen makine Japon mühendisler tarafından üretildi. İnanılmaz makine on sekiz metre uzunluğunda ve yirmi dört bin dokuz yüz kırk yedi kilogram ağırlığında. Ancak bu robot yalnızca hareketsiz bir parça yığını değil. Çünkü dirsek kısmından nasıl kolunu bükeceğini, bir dizinin üstüne nasıl çökeceğini ve parmaklarını nasıl oynatacağını gayet iyi biliyor. Anime hayranları büyük ihtimalle bu robotun popüler kurgu evreni Gundam'dan etkilendiğini fark etmiştir. Aslında bu evren liman şehri Yokohama'daki bir tema parkını bile etkiledi ve bu robot da buraya yerleştirilecek. Radyoaktif su birikintisi. Bir Kasım sabahında bazı Torontolular akıl sağlıkları ile ilgili ciddi endişeye kapıldılar. Bunun nedeni havanın soğuk olması ve dışarı çıkmak istememeleri değildi. İnsanlar işlerine giderken yol üzerinde oldukça garip, yeşil bir maddeyle karşılaştılar. Sanki gece burada çizgi roman kahramanları ninja kaplumbağalar takılmış gibi görünüyordu. Tabii ki endişelenen vatandaşlar bu garip su birikintisini hemen şehir yetkililerine haber verdiler. Ancak şehir yetkililerinin bundan haberi olduğu ortaya çıktı. Dahası bu garip maddenin sebebi kendileriydi. Bu zehirli olmayan yeşil boyanın obruğun lağım borusuna bağlanıp bağlanmadığını test etmek için kullanıldığı ortaya çıktı. Eğer bağlanıyor olsaydı işçiler yakınlardaki lağım kapağından bakarak sudaki renk değişimini hemen fark edecekti.
Temel güç. Farklı farklı filmlerde yüzlerce kez ana karakterin ormana gittiği ve ciğerlerini patlatana kadar çığlık attığı klişeleşmiş bir sahne görmüşsünüzdür. Bunun her şeyden sıkılıp yorulduğunuzda vücudunuzda biriken stresi atmak için iyi geldiğini söylerler. Eğer siz de her zaman bunu yapmanın hayalini kurup kendinizi salak gibi hissetmekten korktuysanız sizin için harika bir önerimiz var. Çin'in Shanxi ilinde insan sesiyle kontrol edilen bir pınar bulunuyor. Ne kadar yüksek sesle bağırırsanız su o kadar yükseğe fışkırıyor. Bunu yaparken herkes kendini dünyanın efendisi gibi hissediyor olsa gerek. Uçan denizciler. Tony Stark aramızda yaşıyormuş gibi görünüyor. Ancak bu adamın adı Richard Browning ve Richard bir İngiliz. Bu mucit sırt roketi yaparak meşhur oldu. Hatta o kadar ünlü ki Britanya Kraliyet Donanması çalışmalarıyla ilgilendi ve Demir Adam'ı askeri eğitimlere davet etti. Browning bu teklifi kabul etti ve denizcilere bir gemiden diğer gemiye daha hızlı bir şekilde geçebilmelerini sağlayan sırt roketini nasıl kullanacaklarını gösterdi. Aracın hızı saatte iki yüz doksan dokuz kilometreye ulaşabiliyor. Bu nedenle gemi son derece hızlı manevra yaparken bile sırt roketi kullanan kişi iniş yapabiliyor. Tüm bunlara rağmen Britanya donanması henüz bir tane bile sırt roketi almadı. Biz sırt roketini bir an önce satın alıp kullanmaya başlamalarını öneriyoruz. Ustaca gizlenme. İlk denizaltı örneği on altıncı yüzyılda ünlü bilim insanı Leonardo da Vinci tarafından yaratıldı. O zamandan beri süpersonik hızlarda güçlü gövdeli ve neredeyse tamamen sessiz motora sahip birçok farklı denizaltı yapıldı. Ancak bu Amerikalı şirket hepsini ezip geçecek gibi görünüyor. Bu şirket katil balina şeklinde çok işlevli bir denizaltı yapmayı başardı. Gemi yalnızca katil balina gibi görünmüyor. Aynı zamanda da suda aynı manevraları yapabiliyor, çatısından su fışkırtıyor ve derin sulardan yüzeye zıplayabiliyor. Bu arada aynı şirketin bir de köpek balığı şeklinde bir denizaltı modeli bulunuyor. Mekanik köpek balığı. Steven Spielberg'ün kült korku filmi yayınlanalı kırk beş yıl oldu ve bu film hala çok korkutucu. O zamanlar film gerçek bir dönüm noktasıydı. Yalnızca üç mekanik köpek balığını üretmek uzmanların en az altı ayını aldı. Bu hayvanlar çok gerçekçi bir şekilde çenelerini ve gözlerini oynatabiliyordu. Ayrıca kuyruklarını ve kafalarını da çevirebiliyorlardı. Ancak tasarımcılar bir şeyi unutmuştu. Bu köpek balıkları çok uzun süre tuzlu suya maruz kalacaktı. Bu yüzden de köpek balıkları bir süre sonra sette bozulmaya başladı. Bu da yönetmeni çok sinirlendirdi. Bu arada bu sorun Spielberg'ü filmdeki birçok sahneyi sübjektif bakış açısıyla çekmeye zorladı. Bu sahneler avcının bakış açısıyla çekildi. Ancak seyirci bu görüntüleri çok beğendi. Bugün bin dokuz yüz yetmiş beşten kalan köpek balığı modellerinden biri Los Angeles'taki Motion Pictures'ın Akademi Müzesi'nde sergileniyor.
Denizdeki Noel Babalar. Noel Baba kumlu sahile ve tropikal iklime yakıştırabileceğiniz biri değil. Avustralya'da yüz elliden fazla Noel Baba Nerang Nehri'nde jet skilere binmek için bir araya geldi ve bu büyülü ekip su üzerinde bembeyaz izler yaratarak kar izlerine meydan okudu. Tabii ki kimse favori karakterini klonlayıp eğlence olsun diye jet skilere bindirmez. Bu olağanüstü etkinlik birkaç yıldır Gold Coast şehrinde düzenleniyor. Etkinliğin amacıysa ihtiyacı olan çocuklar için para toplamak. Bu yıl organizatörler geçen yılki rekor kırmış jet ski'ye binen Noel Baba sayısını geçerek yeni bir rekor kırdı ve aynı zamanda toplamda on bin dolarlık bağışta bulunuldu.